Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Şeyhina. Destur ve inşallah Fazla Şeyh Muhammed el-Hakkani. Meded tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ala kulli şeyin kadir. Allah Azze ve Celle'nin kudreti hadsiz, husussuz, sonsuzdur. Onun için insanların aklı onun kudretinin yanında aciz kalır. Bazı insanlar işte bu ne için böyledir, bu nasıl oluyor, bu dünyada bu kadar zulüm oluyor, nasıl Allah Azze ve Celle ne için şey yapmıyor, bunlara yardım etmiyor? O Allah Azze ve Celle her şey onun iradesiyle oluyor, onun kudretiyle oluyor. Mümin olan, Müslüman olan insan, o da imandandır. İmanın Allah'ın her şeyine inanmak, Allah Azze ve Celle'nin büyüklüğüne, azametine inanmak bizim vazifemizdir. Biz onu yaparsak rahat ederiz. Öteki türlü sen kendi işine doğru dürüst yapamazken haşa Allah Azze ve Celle'nin işine mi karışacaksın? Çok insanlar bilmeden cahillik yapıyorlar. Cahillik yapıp da bir de kendilerini akıllı zannediyorlar. Bu kadar milyon milyar insan geçmiş, mümin geçmiş, Müslüman geçmiş. Sen mi sırf akıllısın da bu hüküm, ehkam kesmeye kalkıyorsun? Onun için insan haddini bilmesi lazım. Haddini bilmek büyük bir fazilettir, büyük bir iyiliktir. Haddini bilmeyen insan her zaman, her vakit bir iyi bir şey bulmaz.
Dünyada da insanlar arasında haddini bilmeyeni haddini bildirirler derler. Artık o Allah Azze ve Celle insanın haddini bildirmeye tabii kadirdir. Şüphe, şek şüphe yok. Ama insan içine bu şey gelir, vesvese geliyor, şey yapıyor. O vesvese dışarı çıkmadıktan sonra bir şey değil ama dışarıya çıkıp da millete şu böyledir, bu böyledir diyen insan onun haddini tevbe etmese Allah Azze ve Celle bildirir, pişman olur yaptığına. Onun için Allah Azze ve Celle'nin azameti sonsuz, hadsiz, hudutsuzdur. Onun hiçbir şeyine bunu ne için böyle oldu, ne için böyle oldu diye ağzını açıp konuşma. İçindeki vesvese sana kalsın. Vesvese herkeste var. Allah muhafaza eder. Ama dışarı çıktı mı o vakit onun tevbe etmedikten sonra hesabını, cezasını bulur insan. Allah muhafaza etsin. Vesveseden haddimizi aşmaktan Allah muhafaza etsin hepimizi. Ve minallahu tevfik. El Fatiha.